Evet sevgili takipçilerim, şimdi sizlere benim tren yolu adını verdiğim çantalarda çok hoş duran bir örnek. Bu örneğin yapımını anlatmaya çalışacağım. Örülüşünü anlatmaya çalışacağım. Örneğimizi dizerken, örneğimize başlarken işte tabanımızı yaptık. Tabanımızdan sonra bir sıra sık iğne gidiyoruz. Her tarafını sık iğne gidiyoruz. İkinci sırada 3 tane sık iğne, dördüncüde şimdi anlatacağım gibi dördüncüde bakın buradan göstereyim. Bir sık iğne yapmışım ben. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Bakın üçüncüyü yaptıktan sonra bu üçüncünün altındaki delikten değil, onun şöyle bir altındaki şöyle çaprazındaki delikten batıyorum. İpi çekiyorum ve uzatıp ikisini beraber aldım. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. 1 2 3. Şimdi gene geldik. Bakın bu üçüncüyü battığım delik değil, onun sağ alt tarafındaki deliğe battım. Çektim. Biraz uzattım tabii ki. İkisini beraber aldım. Bir taneyi atlıyorum. Evet. 1 2 3. Bir daha yapıyorum. Bakın bu son battığım yer değil. Onun altındaki sırada hemen ilk gördüğüm delik. Ona battım. İkisini beraber aldım. Bir tane atlıyorum. Bir tanesini atlıyorum. İkinciden 1 2 3. Bakın üçüncüyü battım. Onu battığım yer değil. Onun altındaki sırada ilk gördüğüm deliğe, yani sağ çaprazındaki deliğe basıyorum. İpim de yuvarlandı bu arada. Bir tane atlayacağım. Çünkü o atladığımın sayısını burada yaptım. Şu yaptığım bir tane zincir çektim. Atlamazsak yayılır sonra. 2 3. Evet. Bu üçüncüyü battığım değil. Onun altındaki sırada sağ taraftaki deliğe battık. Şimdi bunu şu zinciri yaptığımız için bakın battık. Zincir yapmış olduk. O yüzden bu bir tanesini atlıyoruz. İkinciye basıyoruz. 1 2 3.
Tekrar gene. Tekrar gene geldik. Bu battığımız değil, onun altındaki sağ çaprazındaki deliğe battık. Biraz çektik. Bir zincir yaptık. Bu bir taneyi atlıyoruz şimdi. Tekrar 1, 2, 3. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Bakın sonuçta çok güzel, harika bir şey çıkıyor, manzara çıkıyor. Bunu ben normal çantalarda kullanıyorum. Ondan sonra mini bag, telefon çantaları. Ben bu çalışmamda rafya iple çalıştım. Ama bu kağıt iple de çok güzel oluyor. Makrame, pamuk makrame ile de çok güzel oluyor. Hepinize kolaylıklar diliyorum.